Merhaba arkadaşlar. Bir ödev videosuyla karşınızdayım. Bir ödevimiz var. İlk ödevimizi verdik. Muhtemelen görmüşsünüzdür zaten. Şimdi ödevimizle alakalı öncelikle notlar var. Bu kısımları okuduğunuzdan emin olun. Ödevi biz sisteme yükleyeceğiz. Oradan indireceksiniz. Herkesin ödev sorusu nümerik olarak farklı. Önce bunu belirteyim. Ödevlerde daha iyi performans alabilmek için soru cevaplar şeklinde Google Classroom kullanıyor olacağız. Ben de bu şablon dosyasını Google Classroom'a yükleyeceğim. Onun altında ödevle alakalı sorularınızı sorarsınız. Google Classroom'da da hocalarımızı ve diğer asistan arkadaşları da eklemiş bulunuyorum. Bu durumda geri dönüş almak daha kolay olacaktır sizin açınızdan. Şimdi öncelikle mail atmamanız konusunda birazcık dikkatli olmanızı istiyorum. Çünkü mailler gittiği zaman onlara geri dönüş almanız çok çok zor. Yani benim açımdan da sizin açınızdan da zor. Başka bir hocaya atmış olursunuz oradan. Çok karışıyor. Haliyle Google Classroom'da herkes var. Burada da bildirim geliyor zaten. Veyahut da mail olarak da geliyor bizlere yine. Google Classroom üzerinde kalırsak sorularla alakalı çok çok iyi olur. Ödev gönderimleri ile alakalı da bunu belirtmem gerekiyor. Ödevlerinizi de lütfen mail ile göndermeyin. RAR, zip ve MATLAB M dosyaları göndermeyin arkadaşlar. Çünkü ödevin sizden istediği şey soruların cevapları ve bunları tam olarak nasıl yaptığınız, nasıl bir tasarım yöntemi kullandığınız ve örneğin kutup sıfırlarla alakalı şunları şunları yaptım, sonuç bu çıktı, kontrolörüm şu şekilde gibi şeyler bekliyoruz biz sizden. Yoksa MATLAB kodlarını hepimiz yani zaten ders içinde de görüyoruz. Onları kopyalayıp yapıştırıp işte herhangi bir M dosyası, herhangi bir MATLAB kodu burada bize çok faydalı olmayacak açıkçası. Bize rakamsal değerler, nümerik değerler bize gerekli ve bunları nasıl elde ettiğiniz. Yani bir klasik sınav şeklinde düşünün lütfen bunları. Haliyle bize direkt RAR, zip ve M dosyaları gibi böyle figürleri ayrı bir yere koydum. İşte kod dosyaları şuraya koydum. Bunları da zipledim, gönderdim. Yapmayın lütfen. Bize bir tane PDF dosyası göndereceksiniz. Ben de size PDF dosyası halinde gönderiyorum. Tek bir PDF dosyası hem taşınabilirlik açısından iyi hem de her şeyin tek bir yerde olması açısından bence oldukça önemli. Dediğim gibi ödevlerde benim yüklediğim notları eğer baz alırsanız çok bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yüklediğim haftalık benim laboratuvar notlarına bakarsanız ben kod da paylaşıyorum tabii içinde ama sizden kod çok da çok çok uç bir şey yaparsanız belki, ama öyle bir soru sormadık henüz. Oradaki o formülizasyonlar, adımlar bizim merak ettiğimiz şeyler. Arada işte grafikler oluşturup bu grafikte bakın bu görünüyor. O yüzden de bu şekilde olduğu gibi şeyler belki koyabilirsiniz.
Dediğim gibi bir PDF dosyası. Bu konu oldukça önemli çünkü biz aramızda paylaşım yapıp değerlendireceğiz diyelim bu şeyleri. Dosyaları bir taşırken ederken işte hocam benim burada bir figür dosyam vardı, o eksik kalmış vesaire gibi bir şey yaşamak istemiyorsanız bu anlamda PDF dosyası oldukça kurtaracak bizi. Dolayısıyla bu şekilde dediğim gibi sorularınızı Google Classroom üzerinden sorun. Herhangi bir yere Dosta, Ninova'ya, Google Classroom'a da yükleyebilirsiniz. Fark etmez. Biz üçünü de ödev okuyacağımız zaman teslim tarihinin sonrasında hepsini kontrol ederiz sistemleri. Simulink, Mathematica, MATLAB hepsinin kullanımı açık. Dediğim gibi benim özellikle bizim sorularda merak ettiğimiz şey tasarım yöntemi. Gelelim şimdi ödev kısmına. Ödevde bir transfer fonksiyonu var. Ben burada nümerik değerleri sildim çünkü herkese göre değişiyor. DC bir motora ait bir modelimiz var ve şekil 1'deki bir bağlantımız mevcut. İlk sorular zaten hep bu F1 ile alakalı. Burada bir ivme referansı var. İvme referansı, işte ivme ölçümü, bu ikisinin farkı hata kontrolöre giriyor. Kontrolör bir kontrol işareti üretiyor. Bu sisteme giriyor. Sistemin tam bu noktada çıkışındaki ölçümlerde de bozucu etkiler var. AD olarak gösterilen disturbance yani. Daha sonra bu aslında bir bakıma bir iç çevrim. Bu bir kapalı çevrime dönüşecek. Siz bir kontrolör seçeceksiniz F1. Sistem verilmiş. Bunları bağladığımızda burada bir kapalı çevrim göreceksiniz. Bir kontrolör daha var önüne koyulan ve ivme ile hız arasındaki ilişki de burada bir model olarak verilmiş ki integratör. Buradan bir hız referansı verildiğinde bir hız çıkışı olacak. İvme referansı üretilecek. İvme çıkışı olacak. Bu bir aslında hareket kontrol sistemi bir bakıma. Bir motor modeli de içeriyor içinde. Biz bununla ilgileneceğiz şimdi bu ödev kapsamında. Burada da söylenmiş zaten ivme ve hız kontrolörü modellenmiş. Daha çok bu çevrimle ilgileneceğiz. En son şıkta sadece şu dış çevrimi koyacağız. Sonraki ödevinde bunun üzerinden devam etmesi ihtimaline karşılık ben böyle bir hazırlık yaptım sayılabilir. Şimdi ilk soru P tipi kontrolör tasarımı. Yani şu F1'in yerine bir P tipi kontrolör koyacaksınız. Bu ilk şıkları çözerken şu F2, 1 bölü S bunlarla çok bir ilginiz yok. Zaten öyle bir şeyden de bahsedilmemiş. Burası en son lazım olduğunda söylenecek zaten. F1 ile alakalı, yani kontrolör birinci kontrolörle alakalı çözümleriniz ivme referansı ve ivme çıkışı üzerinden. İvme bozucusu dahi yok. Kafanız karışmasın diye aslında bildiğimiz bir unit feedback, birim geri besleme var. Kontrolör var, sistem var, kapalı çevrim var. Bu kadar. İlk adımlar bunlarla ilgili. Çünkü burada kontrolör seçeceğiz. Bu kontrolörü seçtikten sonra bu motor modelinin olmaktan çıkıp bir aracın ivmesiyle alakalı bir model haline gelecek. Hatta ivme kapalı çevrimi olacak. Yani biz bir ivme referansı verdiğimizde aracımız ivmelenecek.
Buradaki ilk adımımız önce bu içerideki tasarımı bitirmek. Bunu bitirdikten sonra da artık bunun hızını nasıl kontrol ederize geleceğiz. O yüzden de F2 var ve o yüzden de bir integratör koyuldu ki model bu şekilde değişiyor. Daha sonra yani modelimiz şu sağdaki şunun kapalı çevrimi ve buradaki bu integratörle beraber bir sistem haline gelecek. Şurası komple bir yeni bir sistem olacak. Yani bir yerin kapalı çevrimi başka bir yerin ya da kontrol sisteminin açık çevrimi olarak davranabilir. Burada birazcık bundan da bahsetmiş olalım. Neyse. F1 bir P tipi kontrolör olacak. Bunu tasarlayın demişiz. Tabii bunu derken aslında şurada da bir ipucu var. Referanstaki adım tipi değişiklikleri aşımsız ve makul sınırlar dahilinde olabildiğince hızlı. Burada birazcık seçimi size bırakıyoruz. Yani bir tasarımcı olarak sisteme bakıp ben nasıl bir şey seçmeliyime bakmanız lazım. Burada tabii ki limitler dahilinde denmesinin sebebi tabii ki kalkıp da ne bileyim 1 milisaniyede basamak takibi yapmasını beklemeyin. Bu bir ivme. Yani ivmenin makul sınırı mesela ivme değişiminin belli bir sınırda olması veya işte 1 saniye, 2 saniye gibi bir zamanın olması. Bunlara tabii ki size bırakıyorum. Yani ben, hoca burada 1-2 demişti, ben 1 veya 2 seçtim demeyin. Benim burada anlatmak istediğim şey makul sınırlardan kasıt siz bu araca bindiğinizde bir hızlanma yaşayacaksınız. Bu hızlanmanın az çok makul gelmesi. Ya da bir diğer taraftan sistemin izin verebileceği makul sınırlar olabilir. Belki de burası biraz ipucu. Ona bir bakmanız gerekecek. Ben bu sistemi nasıl kontrol edebiliyorum? Ama aşımsız olması istenmiş. Bu basamak uyguladığımda ben buraya, ki basamak değişiminin denmesinin sebebi sürekli halden anlık bir değişim geldiğinde aslında bizim basamak vermemizin sebebiyle aynı sebebe gelmiş oluyoruz. Yani basamak değişimi, basamak uygulamak aynı şey. Aşımsız bir kontrolör, yani burada zeta'nın 1 olduğu, bir aşımın istenmediği ortada. Yani ben 1 metre bölü saniye kare ivmeyle git dediğimde 1 metre bölü saniye karenin üstüne çıkmasını çok istemiyorum. Bundan bahsediyorum. Aşımsız. Ama kaç saniyede bu 1 metre bölü saniye kareye ulaşacak? Ona bakmanız gerekecek. Sistem ne kadar izin veriyor? Siz ne aralıkta seçersiniz? Sistem biraz ona göre seçildi. O yüzden buradan görmenizi birazcık bekleyeceğiz. Çünkü her zaman biz zaten settling time overshoot verildiğinde omega ve zeta'ya geliyoruz ve ondan sonrasında devam ediyoruz. Ama buradaki amaç birazcık settling time'a sistem ne izin veriyor, ben ne yapabilirim? Biraz ona bakmak. Dolayısıyla burada sorunuz olabilecektir. Settling time ne gelir? Hocam settling time verilmemiş, yapamıyorum gibi. Bir değer bir seçin, bir de sisteme bir bakın. Yani atıyorum settling time'ı bir 1 seçip yapın. Bundan daha iyi oluyor mu? Daha kötü oluyor mu? Veya sistem Nasıl bir sistem? Yani buna bir bakmanız lazım. Bakınca zaten muhtemelen yapabileceğiniz zaten iki yol var. Gidebileceğiniz iki yol var. Her ikisinden de gidin. Çünkü bir tarafta bir bilgi, öbür tarafta başka bir bilgi olabilir. Her ikisinden de gidin bu tasarımlarda. P tipi kontrolör iki farklı şekilde laboratuvar dersleri içerisinde en azından gösterdiğimden emin olduğum kısımda iki farklı şekilde tasarlanır. Biz her ikisinden de konuştuk. İkisine de bakmanız lazım. Evet. P tipi kontrolü tasarlayacaksınız ya. Kutup sıfır dağılımı, basamak yanıtı, grafiklerini raporunuza koyun. Yani kontrolörü adım adım, mesela kontrolörü P diye tanımladım. Sistemi yazdım. Sonra oturdum kapalı çevrimi yazdım. Bunu yazmanız gerekiyor formül olarak. Kapalı çevrimden sonra işte atıyorum paydasını aldım, şunu yaptım, şunu yaptım. Bunları adım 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 problemi ifade etme, problemden çıkan çözüm koyacaksınız. Ya da başka yöntemde bir grafik kullandınız. O grafik üzerine seçim yaptınız, onu da koyacaksınız. Burada kutup sıfır dağılımı basamak yanıtı ise tüm iş bittikten sonra, tasarım tamamlandıktan sonra koymanız gereken iki tane grafik. Tabii ki bunları böyle koyup bırakmayın. Bu kutup sıfır dağılımından şunu görüyoruz ki kutup şu noktada şöyle olmuş, baskınlık şöyledir vesaire gibi. Bizim aslında daha çok derste bahsettiğim şeylerden bahsedin lütfen bir iki cümleyle. Basamak yanıtını koyduğunuzda iyi bir basamak yanıtından mı bahsediyoruz? Yoksa bu tasarım çok da iyi değil mi? Avantajları, dezavantajları, onlara geleceğiz. Kontrol transfer fonksiyonunu verin. Tam ifadesini verin kontrol transfer fonksiyonunu. İsterseniz kutup sıfır ZPK komutuyla, isterseniz TF komutuyla, isterseniz her ikisiyle de verin. Bu sizin yorum yaparken bakmanız gereken transfer fonksiyonu hem kontrol için hem kapalı çevrim için verin. Yani burada sizin vermeniz gereken grafikler var. Vermeniz gereken formüller var ve bu noktaya gelene kadar yaptığınız adımlar var. Benim şahsi tavsiyem, tabii ki size bırakıyorum ama benim şahsi tavsiyem bir Word programını açıp LaTeX kullananlar LaTeX, Word kullananlar Word açın. Orada transfer fonksiyonunu ekleyin GS'nin. Sonra F'i tanımlayın. Sonra orada gerekli adımları formüller şeklinde birer cümle destekle yazın. Sonra grafikleri MATLAB'de oluşturdunuz. İsterseniz ekran görüntüsü, isterseniz print komutu var MATLAB'de, merak edenler bakabilir. Grafikleri oluşturun, onları da dahil edin ve bu şekilde bir rapor oluşturun. Aranızdan el yazısıyla hocam hazırlayabilir miyiz diyenler vardır eminim. Bence hazırlamayın ama hazırlayabilirsiniz tabii ki. El yazınızın okunması ayrı bir dert. Buradaki formüllerin kontrolden çıkması ayrı bir dert. Ve hani nihayetinde bir kök eğrisini çizmek de ayrı bir dert. Yani benim şahsi tavsiyem, biz o kadar her şeyi laboratuvar ortamında bilgisayarda yaparken bence sizler de bilgisayarda yapın. Bu kısmına hiç girmeyin ama dediğim gibi şahsi tavsiyem. Şimdi bu P tipi kontrolör Bunu yaptınız. Haliyle bir PI versiyonuna bakmak lazım. PI kontrolörle ne olacak? Yine aynı şekilde. PID ile alakalı ne olacak? Yine aynı şekilde. Aslında A, B, C çok benzer bir yol olacaktır. Copy paste olacaktır. İçinde ekstra modifikasyonlar yapacaksınızdır. D şıkkında ise birazcık işler ilginçleşiyor. P, PI ve PID'den elde edindiğimiz bilgilerle, bakın buradan gördüğümüz potansiyel iyi taraflar veya kötü taraflarla beraber bunları bir değerlendirip bence şöyle bir kontrolör kullansak bu iş daha iyi olur diyebileceğimiz bir kontrolör ki bu kontrolör muhtemelen benzeyecektir öncekilerine. Yapılan tasarımlara dayanarak bakın. Bu dayanağınızı da vermeniz gerekiyor. Şunu yaptık ve şu sorunu çözdük gibi. Ve hatta PID zaten iyiydi diyenleriniz de olabilir. O zaman PID'yi burada yapıyorum deyip verin. Ama muhtemelen böyle bir şey koyulduğuna göre ilk üç şık, tasarımda bir takım eksiklikler vardır ki biz burada bir kontrolör yapısını önerin diyoruz. Bu önerme kısmı dediğim gibi ilk üç şıktan edindiğiniz tecrübelerde zannımca ortaya çıkacaktır. Birazcık ona göre soruldu. Burada her birinde bakın basamak yanıtı, kutup sıfır dağılımı, kontrol transfer fonksiyonu, kapalı çevrim transfer fonksiyonu bunların koyulması gerekiyor. Adımları nasıl yapıldığı gözükecek ve dediğim gibi herkes nümerik olarak farklı olduğunu hatırlatmak isterim burada. Herhangi bir kopyala yapıştırma yapmanız tavsiye edilmez. Çünkü öyle bir durumu saptadığımız zaman ona göre işlemler olacaktır. Yani hiç o kısımlara girmemize bence hiç gerek yok. Evet, daha sonra bakın bunların hepsi tamamen şu içeride döndü. AD yok. Hiç bunlar yokmuş gibi davrandık. F1, G ve kapalı çevrim. A, R ve A. Bunlara baktık. Bunlar da artık D şıkkında iyi bir kontrolör seçtiğimizi varsaydık. Diğerleri iyi olmayabilir, iyi olabilir. Daha sonra açık çevrim kontrol kullanarak. Bundan aslında ben de derste bahsettim. Laboratuvarda bahsettim. Özellikle bunu da buraya koymak istedim. F2'yi açık çevrim kontrolü seçeceksiniz. Bu, bakın bu şıklara kadar A, B, C, D hep kapalı çevrim stratejiler. Bunu buradan da görebiliyorsunuz bakın. Burada da bir feedback yok dışta. Yani açık çevrim. Zaten kendiliğinden de gözüküyor. Amacımız V referansla V'nin aynı olması. Yani ben bir referans verdiğimde çıkışta da bu referansı görmem. Stratejim açık çevrim. Bu şekilde bir F2 seçimi yapın. Hem defterinizi kontrol edin hem de laboratuvarı bir tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir. Bundan bahsettim ben. Çok da basit olacak bu. Bu zeta omega n falan içermiyor. Bunu da söyleyeyim. Önceden tasarlanmış tüm kontrolörleri demek A, B, C ve D'de. Bakın P, P, I, P, I, D ve önereceğiniz F1. Bunların her birini takıp takıp çıkaracağız buraya bakın. F1'e takacağız. Deneyeceğiz. F2'yi seçtik açık çevrimle. Haliyle buraya P'yi koyacağız. VR ile V'ye bakacağız. Tabi AD de verilmiş. Bakın burada grafikler var. Bunları Oluşturmanız çok kolay. İsteyen Simulink kullanabilir. Simulink tasarım dosyasını göndermeyin. Sadece bir görüntüsünü gösterirsiniz. Bakın ben bu bağlantıyı kurdum. Çıktılarım da bunlar diyebilirsiniz. Ben şahsen grafikten anlayacağınız gibi Simulink'ten yapmadım. Eğer o noktada destek isteyen olursa laboratuvar dersinde hatırlatır bana. Hocam biz bu sinyalleri nasıl oluştururuz, nasıl veririz derseniz çok kolay. Lsim komutu var. Lineer simülasyon, lsim. Bu lsim komutuna sistem transfer fonksiyonunu veya çok girişli sistem transfer fonksiyonunu verebilirsiniz. Ki burada çok girişimiz var. Burada aynı anda hem referansı hem bozucuyu veriyoruz. Bu ikisini giriş olarak kabul eden, çıkışta tek çıkış V olan, yani bakın iki giriş tek çıkışlık bir transfer fonksiyonu verebiliyorsunuz. Sonra gerekli sinyalleri verebiliyorsunuz. Her iki girişe ait zamana göre vektörü verebiliyorsunuz. Bir de zaman vektörünü verebiliyorsunuz. Bundan dediğim gibi laboratuvarda bahsedebilirim ama lsim'in help'inden yardım alabilirsiniz. Çok kolay. Transfer fonksiyonlarını virgülle bir dizi olarak verdiğinizde çok girişli bir transfer fonksiyonu modellemiş olursunuz. Şeyleri de, bu sinyalleri de sütun olarak yan yana koyup vereceksiniz. Bir tane de zaman vektörü vereceksiniz. Yani step'in laboratuvardaki kullanımına çok benzer. Dediğim gibi destek isterseniz orada ben yardımcı olurum daha sonrasında. Bu iki sinyali oluşturup uyguluyorsunuz her bir kontrolör için. P için, PI için, PID için ve nihai olarak o D şıkkındaki kontrolör için. Neye bakacağız peki? Bunları aldınız, uyguladınız. AD'yi ve VRF'i şuradan bakarak giriş olarak uyguladınız. Elde ettiğiniz hız sinyallerini aynı grafikte çizdiriniz. Bu kısmını dediğim gibi önemsiyoruz. Çünkü biz en nihayetinde bir aracın işte hız kontrolünü yapıyorsak, biz bir ivme kontrolü tasarladıysak, burada da bir stratejimiz var. En kolayından açık çevrim. Çok ödevi uzatmamak için buraya açık çevrim yaptım. Bu da bir tur kapalı çevrim olup PI vesaire falan olabilirdi. Ama biz açık çevrim yapalım. Hem bir açık çevrim kontrolü de kullanmış oluruz diyerekten. Ve referansla V arasındaki bu kontrolörlere göre olan davranışları bir inceleyelim bir grafikte. Her birinin neden böyle davrandığını, neden hakkında da yorum yapacaksınız. İşte bu yorum kısmı A, B, C'de elde ettiğiniz grafikler, çevrim transfer fonksiyonları, kapalı çevrim transfer fonksiyonu, kontrol seçimi, bunların hepsine dayanacaktır. Burada ufak bir özet geçeceksiniz. İşte bu şöyle oldu çünkü şu yüzden görüldüğü üzere böyle böyle bir durum var vesaire gibi. Ödevimiz bu şekilde. Birçok şeyin seçimi size bırakılmış gibi görünüyor. Ama aslında unutmayın ki bunlar limitler dahilinde. Yani soru ona göre soruldu birazcık. Bildiğiniz iki tasarım yöntemi var bu kontrolörleri tasarlamak için. Lütfen her ikisine de bir göz atın. Her ikisinden de farklı bilgiler size yardımcı olacaktır. Dediğim gibi Google Classroom'a bu şablon yüklenecek. Sizin her bir ödev dosyanız ayrı. Bunun üzerinden altta soru cevap yapabiliriz.
Şimdiden kolay gelsin. Son tarihte 25 Nisan 23.59. Bundan geç göndermeyin. Geç gönderdiğinizde işte 15 puan düşürecektir gibi bir not var. Kopya çekmek yasaktır haliyle. Tabii ki fikirsel seviyede alışveriş yapabilirsiniz ama unutmayın ki bunlar şahıs ödevleri. Herkese özel ödevler. Kolay gelsin diyorum.